Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar. Birkaç dakikalığına bu zamana kadar kullandığınız bilgisayarları unutun ve Monster bilgisayara zihninizde yer açın. İnceleyeceğimiz modelin ismi Semruk S yedi. Bu makine oyunlarda yüksek performans göstermek için yaratılmış. Dördüncü nesil Intel Core i yedi işlemciye sahip bu bilgisayar on altı gigabayt RAM'e sahiptir. bir terabayt hard diske sahip bu bilgisayara dilediğiniz kadar uygulama yükleyebilirsiniz. sekiz gigabayt Nvidia GeForce G T X dokuz yüz seksen M iki yüz elli altı bit ekran kartı modeline sahip bu bilgisayarda piyasaya yeni çıkmış oyunları bile yüksek çözünürlükte oynayabilirsiniz. Ayrıca ışıklı klavye ve touchpad'i ile oyunculara ayrı bir estetik katıyor. Parmak izi okuyucu özelliği ile bilgisayarınıza sizden izinsiz erişimi de engelleyebilirsiniz. Turbofan özelliği ile oyun oynarken ısınıp ses çıkaracağını düşünmüyoruz. Büyük bir adaptöre sahip bu bilgisayarın pil ömründe uzun olduğunu düşünüyoruz. Biz GizliHarekat ekibi olarak Monster Semruk S yedi modelini inceledik ve beğendik. Bu efsane bilgisayarı sizlere de tavsiye ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.